Çayın sesi gelmeye başladı, kaynamaya başladı. İnşallah çayımızı demleyeceğim arkadaşlar. Hemen şurada bir kardan adam yapayım diyorum ama bakalım başarılı olacak mıyım arkadaşlar. Merhaba, selam, nasılsın? İyi ki doğdun. Vallahi eğer gelmeseymişim iyi olacakmış. Güzel bir İsviçre gününden sizlere merhabalar. Burada kar yağdı arkadaşlar. Kış geldi artık tam anlamıyla, şu anda karın tam ortasındayız. Ama harika bir hava var. Çok soğuk değil. Yalnız tabii ki karın bu güzelliği insanı oldukça etkiliyor. Ben ne mi yapıyorum? Ben karın ortasında çamaşır seriyorum. Hadi gideyim ben şu çamaşırımı sereyim o zaman. Görüşmek üzere. Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. Evet, hava yani tabii ki doğal olarak biraz soğuk ama keyifli. Karı özlemişiz. Benim tahminime göre bir hafta içinde Türkiye'de de bu kar yağar arkadaşlar. Tahmin ediyorum. Çünkü ne zaman burada kar yağsa hemen birkaç güne, bir hafta içinde İstanbul'da da Türkiye'de de kar yağıyor. Dolayısıyla karı bekleyin, buradan oraya gelecek. Size dışarıyı şöyle biraz göstereyim. Şimdi birazdan mangalımı da yakacağım arkadaşlar. Gerçekten bayağı ciddi ciddi kar yağmış. Çamaşırlarım mis gibi de kokuyor. Birazdan ateş yakacağım. Kar da çok güzel olacak. Ha, semaver mi? Bence semaveri de yakmalıyım. Üşütmesem de iyi olur ama temkinliyim yani. Üşüteceğimi zannetmiyorum arkadaşlar. Hırka ne var her şeyi yıkamışım. Bizimkiler de evde bir kere giyiyorlar arkadaşlar. Bir daha Allah için giymiyorlar. Aslında haklılar çünkü gün içinde hep dışarıdalar, okuldalar. Dolayısıyla terliyorlar. Bu arada size tüyo, belki sizler zaten yapıyorsunuz. Ben çamaşırlarımı sürekli tersten yıkıyorum arkadaşlar, çamaşırları. Böylece daha az zarar görüyorlar. Şimdi Burada babamın sağlığıyla alakalı olarak biliyorsunuz Ankara'daydım ve babam çok hastaydı. Onunla ilgili bir videom da var. Babam iyi arkadaşlar. Yani iyileşiyor. Daha iyi, öyle diyeyim size. Şimdi diyalize giriyor. Yemesi başlamış. Ve sizler çok güzel mesajlar gönderdiniz. Sağ olun, var olun. Buradan da teşekkür ediyorum tekrar tekrar. Yani yüzlerce demeyeceğim, binlerce sosyal medyadan mesaj geldi. İyi dilekler, sağlık dilekleri. Çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten insana moral oluyorsunuz. Sağ olun, var olun. Eksik olmayın arkadaşlar. Bu çok önemli bir duygu. Babamın izini sürdüm. Babamın eski dükkanına gittim. Eski çalıştığı mahalleye gittim. Bizim çocukluğumuzun, benim doğduğum evin olduğu mahalleye gittim. Aslında o görüntülerin içinde annem izledikten sonra söyledi. Çeşmenin hemen orada çeşme görüntüsü var arkadaşlar videonun içinde. Benim Ankara vlogumun içinde. Çeşmeyi geçtikten sonra ilerideki bir değil, iki değil, üçüncü sarı ev varmış arkadaşlar videonun içinde. Ben o evde doğmuşum, dünyaya gelmişim. Tabii hastanede doğuyorum ama sonuçta doğumdan sonra geldiğimiz ev o hemen çeşmenin yanından ilerideki üçüncü sarı evmiş. Bilseydim o evi daha uzun uzun çekerdim. Yaz gününde kar geliyor, hasret bağrımı deliyor. Yaz gününde kar geliyor, hasret bağrımı deliyor. Düşe atsam yek geliyor, havar bu sene, bu sene. Nasıl bir sene bu sene. Düşe atsam yek geliyor, havar bu sene, bu sene. Nasıl bir sene bu sene. Kardan adam yapsam yaparım. Güzel tutuyor vallahi. <laughs> Çok hoş. Bir de güzel çay yapacağım burada arkadaşlar.
Evet, odunlarımı tutuşturdum. Güzel yanıyor. Birazdan üzerinde bir şeyler pişireceğim. Gerçekten özlemişiz. Karda ateşi hissetmek, güzel sıcak bir çayı hissetmek çok keyifli. Birazdan inşallah çayımı da demleyeceğim arkadaşlar. Çok soğuk. Ellerim dondu. Bayağı soğuk. Hava değil ama kar. Hemen şurada bir kardan adam yapayım diyorum ama bakalım başarılı olacak mıyım arkadaşlar. Kardan adamın tabanını oluşturdum. Şimdi üst bölgesini yapayım bakalım nasıl olacak. Çayın sesi gelmeye başladı, kaynamaya başladı.
<laughs> Çok soğuk. Şimdi bunlarla ağzını yapmayı planlıyorum. İnşallah yapabilirim. Şurayı biraz daha mı alsak? Şöyle. Ha? Yüzünü şöyle dur bakalım. Biraz daha düzeltelim. Hadi bakalım. Şöyle gülen bir yüz olsun. Yok. Şöyle düştü. Korkunç olmasın da. Büyük bir ağız oldu. Tutturabilecek miyiz bunu? Evet, olmuyor. Vallahi yaptım galiba. Biraz komik oldu ama oldu. <laughs> Gözlerine erikten yaptım. Burnu havuçtan. Evet, diğeri de ne meyvesiydi bilmiyorum. Kırmızı bir küçük meyve. C vitamini deposu olan meyve de şu an ismi aklıma gelmedi. Evet, işte benim kardan adamım. Bence sevimli olmuş. Bir tane dişi de eksikmiş şurada ya da ağzından bir parça. Onu da takalım yerine. Merhaba, selam, nasılsın? İyi ki doğdun. Hı? Bugün karla birlikte. Keyiflisin belli, yüzün gülüyor. Gözlerine zeytin bulamadım ama Erikten yaptım gözlerini. Evet, çayımız ne durumda bu arada? Hemen bir bakalım. Bir bakayım mı şöyle çaya? Ne durumda? Suyumuz kaynıyor mu? Bir bakalım yandan. Vallahi kaynıyor. Oo, süper. Çok güzel. Evet, sosislerimi getirdim. Güzel görünüyor. Birazdan bu ateşte pişireceğim. Hadi o zaman bunlar birazcık bekleye dursun. Biz gidip çayımızı demleyelim. Buranın yazı ayrı güzel, kışı ayrı güzel arkadaşlar. Gerçekten çok keyifli bir bölgede yaşıyoruz. Benim yazın çektiğim videoları da zaten takipçilerim biliyorlar nasıl keyifli videolar olduğunu. Çayımızı bol demleyelim. Oturup biraz sefasını sürelim. Haydi bakalım. Seni şöyle yukarı alalım. Tamam. Beyefendi mi diyeyim, hanımefendi mi diyeyim, ne diyeyim sana ha? Çay demlendi. Şöyle. Hadi artık ateşimiz iyice sönmeden ben şunları koyayım buraya. Ya da şöyle elimle alayım. Hadi bakalım. Evet.
O kadar sessiz ki yani sadece suyun kaynama sesini duyuyorum arkadaşlar. Tabii ben yine tedbiri elden bırakmadım. Ama kar yağdığı için gökyüzü bulutlarla kaplı, bir nevi yorgan gibi ve çok güzel, çok sıcak, sakin. Fazla da. Aa, evet, vallahi eğer gelmeseymişim yanacakmış. Şöyle biraz fazla ateşten uzaklaştırayım. Evet, şurası güçlüymüş buranın ateşi. Şunları biraz yaktık.
Vallahi iyi ki bu botları giymişim çünkü başka türlü olmazdı. Bayağı sıcak tuttu. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ben karın keyfini gerçekten bugün çıkardım. Çok keyifliydi. Ateşimi yaktım, çayımı demledim. Zannediyorum çok kısa bir süre içinde bu kar Türkiye'de gelecektir. Umarım keyifli olaylara sebep olur. İnsanların canını yakmaz, üzmez. Benim şu aldığım keyfi benim ülkemin insanları da kısmen de olsa alabilirler diye umut ediyorum. İnşallah diyorum. Zorlanmadan bu karlı, kışlı yılı atlatırlar diye düşünüyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimle birliktesiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen ve bolca beğeni ve yorum yapın arkadaşlar.